At yarışı nokta com idman pistini sunar.
Değerli yarışseverler, yirmi iki Nisan Pazartesi Şanlıurfa'da gerçekleşecek koşularda start alacak olan safkanların bazı idman görüntüleri sizlerle birlikteyiz. Bugün programımızın ilk konuğu bir numaralı Barak Bey'i. altı yüz kırk buçuk dört yüz yirmi nokta iki galobunu yirmi Nisan'da Ahmet Hasan Bayar'la gerçekleştirdi Barak Bey'i değerli yarışseverler. iki numaralı Hürrem Hope, Devran Şenbağar'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdiği çalışmasında altı yüz otuz sekiz nokta üç, dört yüzünü yirmi beş nokta iki yaptı bu safkan değerli yarışseverler. üç numaralı İşkodralı, en öndeki safkan İşkodralı, geride içte Asil Karacaovalı, dışta ise Black Day var. Emre Akkılıç da yirmi Nisan'da gerçekleştirdiği çalışmasında altı yüzünü kırk, dört yüzünü yirmi yedi yaptı en önde izlediğimiz İşkodralı. dört numaralı Oğlum Salih, yirmi Nisan'da Aziz Akdemir'le gerçekleştirdi Oğlum Salih sprintinde dört yüzünü yirmi beş yapmıştı. beş numaralı Vahşi Bavikal ekranlarda dört yüz yirmi beş nokta on sprintini Necmi Altın'la yirmi Nisan'da Şanlıurfa'da gerçekleştirdi Vahşi Bavikal. altı numaralı Always Win'le devam ediyoruz. altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört nokta yedi galobunu Mehmet Şakir'le yirmi Nisan'da gerçekleştirdi Always Win. yedi numaralı Habuşe Ahmet Hasan Bayar'la çalıştı yirmi Nisan'da. altı yüz otuz dokuz, dört yüzünü yirmi altı nokta iki yaptı Habuşe. sekiz numaralı Mirnuse ekranlara yansıdı. sekiz yüz elli üç nokta altı, dört yüz yirmi altı buçuk galobunu Mehmet Emin Doğan'la yirmi Nisan'da gerçekleştirmişti bu safkan. dokuz numaralı Parsak Güzeli sekiz yüz elli beş, dört yüz yirmi yedi galobunu Mehmet Akgöz'le on sekiz Nisan'da gerçekleştirdi Parsak Güzeli. İdman Pisti programının bir diğer konu on numaralı Son Kurtar Sultan. altı yüz otuz dokuz nokta iki, dört yüz yirmi altı nokta iki galobunu Yusuf Cengiz'le yirmi Nisan'da gerçekleştirdi bu safkan.
on bir numaralı Vahşi Kızım birinci koşuya ait son görüntü. sekiz yüz elli iki nokta iki, dört yüz yirmi beş buçuk galobunu Necmi Altın'la on dokuz Nisan'da gerçekleştirdi Vahşi Kızım. İdman Pisti programı ikinci koşuya ait görüntülerle devam ediyor. bir numaralı Kaneka'nın torunu ekranlarda. sekiz yüz elli dört nokta üç, dört yüz yirmi yedi nokta dört galobunu Necmi Altın'la on dokuz Nisan'da gerçekleştirdi Kaneka'nın torunu. iki numaralı Princess Alinoi sekiz yüz elli üç nokta yedi, dört yüz yirmi altı nokta sekiz işini Yusuf Cengiz'le yirmi Nisan'da gerçekleştirdi. üç numaralı Şimendifar ekranlarınıza geldi. sekiz yüz elli beş, dört yüz yirmi nokta dört galobunu Sami Kaplan'la yirmi Nisan'da gerçekleştirmişti Şimendifer. beş numaralı Wingless Wind ekranlarda. altı yüz kırk bir, dört yüz yirmi yedi galobunu İsa Katar'la on dokuz Nisan'da gerçekleştirdi bu safkan değerli yarışseverler. altı numaralı Phantom Warrior iç pistte çalıştı. on dokuz Nisan'da açık kenteriyle koşusu öncesindeki hazırlıklarını da tamamlamış oldu. yedi numaralı The Big Bluff Yunus Çelikbaş'ta çalıştı yirmi Nisan'da. sekiz yüzünü elli üç nokta dört, dört yüzünü yirmi altı nokta dokuz yaptı. Üçüncü koşuya katılacak isimlerden bir numaralı Dar Sokak ekranlarda. Yusuf Cengiz de yirmi Nisan'da gerçekleştirdiği kenteriyle koşusu öncesindeki hazırlıklarına da son noktayı koymuş oldu. iki numaralı Gospodin ekranlara yansıdı. sekiz yüz elli iki, dört yüz yirmi beş nokta dokuz galobunu Remzi Doğan'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdi bu safkan. dört numaralı King Balotelli altı yüz otuz dokuz, dört yüz yirmi altı nokta bir galobunu Burhan Sarıdal'la yirmi Nisan'da yaptı King Balotelli. beş numarayla start alacak olan Magic Boom ekranlarda sekiz yüz bir sıfır üç, dört yüz otuz iki buçuk işini Ahmet Hasan Bayar'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdi Magic Boom. altı numaralı Desert Fire iç pistte Necmi Altın'la on dokuz Nisan'da gerçekleştirdiği kenteriyle hazırlıklarını da tamamlamış oldu.
yedi numaralı Penaber sekiz yüz elli beş nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz nokta iki işini Ahmet Hasan Bayar'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdi bu safkan değerli yarışseverler. sekiz numaralı start alacak olan Victory Drop ekranlarda bini bir sıfır yedi nokta altı, dört yüz yirmi yedi galobunu Menderes Avşar'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdi. İdman Pisti programı dördüncü koşuya ait görüntülerle devam ediyor. bir numaralı As Altın Yusuf Cengiz'le çalıştı on dokuz Nisan'da. sekiz yüzünü elli bir nokta üç, dört yüzünü yirmi beş nokta dört yaptı. Geride içte olan Safkan Asil Karacaovalı. Önde İşkodralı, en geride ise Black Day var. altı yüz kırk bir, dört yüz yirmi sekiz galobunu Yusuf Cengiz'le yirmi Nisan'da gerçekleştirmişti. Geride içte izlediğimiz Asil Karacaovalı. üç numaralı Baş Yıldız ekranlara geldi. dört yüz yirmi altı nokta altı sprintini yirmi Nisan'da İsa Katar'la gerçekleştirdi Baş Yıldız. sekiz yüz elli üç nokta dört, dört yüz yirmi altı nokta sekiz galobunu Burhan Sarıdal'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdi. dört numarayla start alacak olan Caymazoğlu. beş numaralı Faithless Moonlight ekranlarda sekiz yüz elli iki nokta yedi, dört yüz yirmi beş nokta yedi galobunu Neşet Doğan'la on sekiz Nisan'da gerçekleştirdi bu safkan. altı numaralı Primo Victoria ekranlarda altı yüz otuz dokuz nokta altı, dört yüz yirmi nokta on galobunu Mehmet Şakir'le yirmi Nisan'da gerçekleştirdi Primo Victoria. yedi numaraya kayıtlı Can Aylar ekranlarda altı yüz kırk üç, dört yüz yirmi dokuz nokta iki galobunu Burhan Sarıdal'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdi Can Aylar'a. altı yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi beş nokta dört galobunu Burhan Sarıdal'la yirmi Nisan'da gerçekleştirmişti. sekiz numaralı start alacak olan Good Hope. Ahmet Hasan Bayar'la on dokuz Nisan'da çalıştı. dokuz numaralı Güllizim sekiz yüzünü elli iki nokta bir, dört yüzünü yirmi beş buçuk yaptı. on numaralı Hemdem sekiz yüz elli dört, dört yüz yirmi yedi buçuk galobunu Ali Şenbar'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdi bu safkan. on bir numaralı Himala Rüzgarı sekiz yüz elli üç nokta yedi, dört yüz yirmi altı nokta altı galobunu Burhan Sarıdal'la on dokuz Nisan'da gerçekleştirmişti bu safkan.
Dördüncü koşuya ait son görüntü ekranlarda on iki numaralı Lucky Rain Girl sekiz yüz elli iki nokta yedi, dört yüz yirmi altı buçuk galobunu Yusuf Cengiz'le on üç Nisan'da gerçekleştirdi Lucky Rain Girl. Beşinci koşuya ait ilk görüntü bir numaralı Uçan Ejderha'ya ait. Bini bir on beş nokta üç, dört yüz otuz bir buçuk galobunu Mehmet Şakir'le yirmi Nisan'da gerçekleştirdi Uçan Ejderha. yirmi Nisan'da Ahmet Hasan Bayar'la çalıştı iki numaralı Ertuğran. Rakamsal değerler safkan için çalışma sonucunda sekiz yüz elli yedi buçuk, dört yüz ise yirmi sekiz nokta yedi oldu. üç numaralı Gökkara sekiz yüz elli yedi nokta dokuz, dört yüz yirmi dokuz nokta üç galobunu Halil İbrahim Akkaya ile yirmi Nisan'da gerçekleştirdi bu safkan. dört numarayla start alacak olan Kop Kaptar dört yüz otuz bir buçuk sprintini Ali Şenbar'la yirmi Nisan tarihinde gerçekleştirdi. Öndeki safkan Karapınar Aslanı değerli izleyenler, geride ise Mazlum Ağa var. sekiz yüz elli yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi dokuz nokta üç galobunu yirmi Nisan'da Mehmet Şakir'le gerçekleştirdi öndeki Karapınar Aslanı. altı numaralı Madenci ile devam ediyoruz. altı yüz kırk dört nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz galobunu Aziz Akdemir'le yirmi Nisan'da gerçekleştirdi Madenci. Necmi Altın'la çalıştı on yedi Nisan'da Kral Camus. Binini bir on beş nokta bir, dört yüzünü yirmi dokuz nokta dokuz yaptı. dokuz numaralı Mufukcan sekiz yüz elli sekiz nokta dört, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz galobunu Sami Kaplan'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdi bu safkan. on numaralı Küçük Rüzgar Aziz Akdemir'le on beş Nisan'da çalıştı. Binini bir on beş nokta iki, dört yüzünü otuz bir nokta iki yaptı. on bir numaralı Özgür Fırtına İdman Pisti programının bir diğer konuğu altı yüz kırk dört, dört yüz yirmi sekiz nokta bir galobunu yirmi Nisan'da Levent Taptık'la gerçekleştirmişti Özgür Fırtına. on iki numaralı Esile Sultan sekiz yüz elli dokuz buçuk, dört yüz yirmi dokuz nokta dokuz galobunu İzzettin Güreke ile yirmi Nisan'da gerçekleştirdi.
İdman Pisti programı altıncı koşuya ait görüntülerle devam ediyor. bir numaralı Perotti ekranlarda. altı yüz kırk bir nokta bir, dört yüz yirmi nokta sekiz galobunu Burhan Sarıdal'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdi Perotti. iki numaralı Augustin ekranlarda. altı yüz kırk beş, dört yüz otuz galobunu Sami Kaplan'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdi bu safkan. dört numaralı Demented'la devam ediyoruz. Ahmet Hasan Bayar'la çalıştı yirmi Nisan'da. altı yüz otuz sekiz nokta bir, dört yüz yirmi beş nokta iki yaptı Demented. beş numaralı İnci'nin kızı Mehmet Şakir'le on dokuz Nisan'da gerçekleştirdiği Kenteri ile koşusu öncesindeki hazırlıklarına da son noktayı koymuş oldu. altı numaralı İbocan ekranlarda dört yüz yirmi altı sprintini Necmi Altın'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdi İbocan. yedi numaralı Combi Champ Aziz Akdemir'le yirmi Nisan'da gerçekleştirdiği Kenteri ile ekranlarınıza konuk oldu. Dıştaki safkan Rainbow Spirit değerli izleyenler, içte ise Balbike var. sekiz yüz elli iki nokta dört, dört yüz yirmi altı galobunu Remzi Doğan'la on sekiz Nisan'da gerçekleştirdi dıştaki Rainbow Spirit. on numaralı Storm Runner'la devam ediyoruz. dört yüz yirmi beş nokta iki sprintini Mehmet Şakir'le yirmi Nisan'da gerçekleştirmişti bu safkan. yedinci koşuya katılacak isimlerden iki numaralı Remili Kız ekranlara geldi. sekiz yüz bir net sıfır üç, dört yüz yirmi dokuz nokta sekiz galobunu Burhan Sarıdal'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdi Remili Kız. sekiz yüz elli sekiz buçuk, dört yüz yirmi dokuz nokta iki galobunu Halil İbrahim Akka ile yirmi Nisan'da gerçekleştirdi. üç numaralı start alacak olan Bekir abi Çullu yapmıştı bu çalışmasını. Önde içteki safkan Baba Berkcan, dışta Gül Kübra, geride ise Reşohat var. sekiz yüz elli yedi nokta dört, dört yüz yirmi dokuz nokta altı galobunu Halef Katı'yla yirmi Nisan'da gerçekleştirdi. Önde içte izlediğimiz Baba Berkcan. beş numaralı Hızlıysan Yakala, dört yüz yirmi sekiz nokta yedi sprintini Mehmet Emin Doğan'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdi bu safkan.
altı numaralı Hilvanlıoğlu altı yüz kırk altı nokta dört, dört yüz yirmi dokuz nokta dokuz galobunu İsa Katar'la yirmi Nisan'da gerçekleştirmişti Hilvanlıoğlu. yedi numarayla start alacak olan Kafa Oktay ekranlara yansıdı. Yunus Çelikbaş'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdiği Kenteri ile İdman Pisti programına konuk oldu bu safkan. Gerideki safkan Kelemer, önde ise Onur'um var. sekiz yüzü bir net sıfır üç, dört yüzü otuz galobunu Yunus Çelikbaş'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdi gerideki Kelemer. Gerideki safkan Mazluma değerli yarışseverler, önde ise Karapınar Aslanı var. Sami Kaplan'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdiği çalışmasında sekiz yüz elli dokuz nokta altı, dört yüzünü otuz yaptı geride izlediğimiz Mazluma. yedinci koşuya ait son görüntü ekranlarda on bir numaralı Onkut Yusuf Cengiz'le çalıştı yirmi Nisan'da. sekiz yüzünü elli yedi nokta üç, dört yüzünü ise yirmi sekiz nokta altı yaptı. sekizinci koşuya katılacak isimlerden bir numaralı Shine of Sun ekranlarda. sekiz yüz elli üç nokta dört, dört yüz yirmi altı nokta sekiz galobunu Neşet Doğan'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdi Shine of Sun. İçteki safkan Handsome Lake, dışta My Iron, geride ise My Empire var. Halef Katı eşliğinde yirmi Nisan'da gerçekleştirdiği çalışmasında binini bir sıfır dört buçuk, dört yüz yirmi beş nokta bir yaptı Handsome Lake değerli yarışseverler, içteki safkandı. üç numaralı Victory Shot altı yüz kırk nokta sekiz, dört yüz yirmi altı nokta üç galobunu İsa Katar'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdi bu safkan. beş numaralı Kutup Kızı Hikmet Sarıdal'la on dokuz Nisan'da gerçekleştirdiği Kenteri ile hazırlıklarını da son noktayı koymuş oldu. İçteki safkan Özay Slasher'a, dışta ise Towson var. sekiz yüz elli nokta üç, dört yüz yirmi beş nokta dokuz galobunu Levent Taptık'la gerçekleştirdi. on sekiz Nisan'da altı numarayla start alacak olan Özay Slasher'a. yedi numaralı Ak Yıldırımoğlu dört yüz yirmi altı nokta iki sprintini Necmi Altın'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdi bu safkan.
sekiz numaralı Korfalı ile devam ediyoruz. altı yüz kırk iki nokta bir, dört yüz yirmi nokta sekiz galobunu Burhan Sarıdal'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdi Korfalı. dokuz numaralı Free ekranlarda sekiz yüz elli bir nokta dört, dört yüz yirmi altı galobunu Yusuf Cengiz'le yirmi Nisan'da gerçekleştirdi bu safkan. dokuzuncu koşuya katılacak isimlerden bir numaralı Muş Fırtınası ekranlarda Ali Şenbar'la çalıştı yirmi Nisan'da. dört yüzünü otuz nokta dört yaptı. Bu sprintiyle hazırlıklarını da tamamlamış olduğu Muş Fırtınası. üç numaralı Kocatepe bini bir on dört, dört yüz yirmi sekiz nokta yedi galobunu Ahmet Hasan Bayar'la on yedi Nisan'da gerçekleştirdi Kocatepe isimli safkan. dört numaralı Prenses Dilara ekranlara geldi. altı yüz kırk beş nokta altı, dört yüz otuz bir nokta iki galobunu Mahmut Ünlü ile yirmi Nisan'da gerçekleştirdi Prenses Dilara. Bini bir on dört nokta sekiz, dört yüz otuz bir buçuk galobunu Remzi Doğan'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdi. İçte izlediğimiz Ben Kuruş, dışta ise Nart Bey vardı. yedi numarayla start alacak Ben Kuruş. İçteki safkan Yürekli Gülü değerli izleyenler, dışta ise One Last Chance var. dört yüz yirmi sekiz buçuk sprintini Levent Taptık'la yirmi Nisan'da gerçekleştirdi. İçte izlediğimiz Yürekli Gülü. on numaralı Himala Şahini sekiz yüzü bir net sıfır yedi, dört yüz otuz bir nokta altı galobunu Burhan Sarıdal'la on dokuz Nisan'da gerçekleştirdi Himala Şahini. on bir numaralı Oğlum Altay Yusuf Cengiz'le çalıştı yirmi Nisan'da. Sprintinde dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz yaptı. on iki numaralı Sonsuz'un sekiz yüz elli dokuz nokta bir, dört yüz yirmi dokuz nokta yedi galobunu İzzettin Güreke ile on dokuz Nisan'da gerçekleştirdi Sonsuz'un. sekiz yüzü bir sıfır bir, dört yüzü otuz bir buçuk galobunu İzzettin Güreke ile yirmi Nisan'da gerçekleştirmişti. on üç numarayla start alacak olan Orkutay. on dört numaralı Vesim, İdman Pisti programının bir diğer konuğu sekiz yüz elli dokuz nokta üç, dört yüz otuz galobunu Yunus Çelikbaş'la on dokuz Nisan'da gerçekleştirdi Vesim.
on beş numaralı Aybora'dan altı yüzünü kırk beş nokta dört, dört yüz yirmi dokuz yaptı. Yunus Çelikbaş'la yirmi Nisan'da çalışmıştı Aybora'dan. Ve İdman Pisti programı bugün için son konuğu on altı numaralı Slotti. altı yüzü kırk iki nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta yedi galobunu Yusuf Cengiz'le yirmi Nisan'da gerçekleştirdi Slotti. Bir İdman Pisti programı daha sonuna geldik değerli yarışseverler. Her zaman olduğu üzere şansınızın asla ama asla peşinizi bırakmayacağı nice yarış günleri yaşamanız dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.
At yarışı nokta com idman pistini sundu.